Herkese merhaba. Türk lirasını unuttuğumuz, dolar hayranı olduğumuz bir güne 10-20 dolar şovuyla başladık yine. Nihayet toplumumuz ücretlerini Türk lirası üzerinden aldığını ve giderlerini dolar üzerinden yaptığını kavradı. 2022 yaklaşırken işte asgari ücret tartışması var. Büyük bir çoğunluk enflasyon oranında arttırılmasını istiyor. Tabii TÜİK'in açıkladığı rakam %20. Asgari ücret enflasyon oranında arttırılırken memur, emeklilere aynı oranda zam öngörülmüyor. Dolayısıyla Türkiye'nin ücreti asgari ücrette sabitlenecek. Öte yandan işte kıdem sebebiyle asgari ücretin üzerinde ücret alanlar işten çıkarmayla karşı karşıya kalacak. İşte sermaye şirketleri bir şekilde teşviklerle bu işi kotaracaklar. Yalnız ekonomik krizle boğuşan esnaf işçi ücretleriyle baş edemeyecek ve bu kayıt dışı çalıştırmaya teşvik edecek. Şimdilerde yeni bir kara deliğimiz oldu. Çanakkale Köprüsü. İşte Garanti Bankası hisseleri pula döndü. Demiryolları özelleştiriliyor. Maalesef Türkiye emperyalist ülkeler tarafından işgal altında. İşte bu yol, köprü, havaalanı, şehir hastaneleriyle zannetmeyin ki toplanan garanti ücretleri, fahiş fiyatlar beşli çeteye akıyor. Bunlar yurt dışına aktarılıyor. İşte Amerika'nın Truvatı AKP yine Amerika'nın neoliberal sistemini yani özelleştirmeyi uygulayarak Türkiye'nin kaynaklarını, topraklarını peşkeş çekiyor. İşte Londra tefecileri, New York tefecileri de bunun cabası. İktidar şu an %50 artı 1'i sorun ederek son çırpınışlarını yapıyor. Öte yandan muhalefete bakıyorsunuz. Onlar da Ömer'in yolu, helalleşme gibi yeni bir slogan başlattılar. Son 20 yılın hesabı sorulmadan, adalet sağlanmadan helalleşme çok havada kalan bir açıklama ki tam olarak neyi kastettiğini de bilmiyoruz. Önce bir hesap sorulsun, adalet sağlansın. Neyin helal, neyin haram olduğuna da bırakın toplum karar versin.
İşte Ömer'in yoluyla umarım peşkeş çekilen topraklar için adalet sağlandı denmez. İktidar her halükarda gidici. Bunu kendisi de biliyor. Uzatmaların uzatmasını oynayarak eldeki işte kalan kazanımlar, toprakları çıkarmak istiyor. Buradaki amacı yeni seçilecek Cumhurbaşkanı'na hareket alanı bırakmamak. Yerli ve yabancı yatırımcılara söylüyorum. Erdoğan diplomasız, yetkisiz ve hukuksuzca yaptığı bütün işlemler sakattır. İşte sözde hukuka, sözde mahkemelere güvenerek kendinizi garanti altına aldığınızı zannetmeyin. Türkiye bugün bir yangın yeri olabilir ama unutmayın, Türkiye'nin üç tarafı da sularla kaplı. Ve bizim toprağımız ekmek gibi kutsaldır. Ya bizim kutsallarımıza saygı gösterirsiniz ya da saygı göstermesini öğrenirsiniz. Sağduyuyla kalın ve bizler toprağımızı, suyumuzu, emeğimizi her zaman sahip çıkacağız. Mücadeleye hep devam edeceğiz. Asla boyun eğmek yok. Sağlıcakla kalın.